Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Kusura bakmayın, 2 haftadır video size paylaşamadım. Bir sıkıntılar vardı, öyle diyeyim ben sizlere. O konuya fazla burada girmek istemiyorum. O yüzden arkadaşlar paylaşamadım. Şimdi tekrardan videoları paylaşmaya devam edeceğim. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Tavuklarımıza elma sirkeli su karıştırıp vereceğiz. Ve yeni arkadaşlar tavuklar geldi. Onları size göstereceğim. Bir tane Hint, bir Ataks, bir tane Lohman arkadaşlar. Aziz kardeşim getirmiş. Onları size göstereceğim ve yavrularımızdan şu an 3 tane kaldı. Diğerlerini sahiplendirdik. Bunlar da bayağı büyüdüler. Artık annesinden süt emmiyorlar. Bunlar arkadaşlar artık böyle besleyeceğiz. Neyse videomuza başlıyoruz. Gazlara baksana, bu sesleri zaten adamı çıldırtıyor. Şimdi arkadaşlar biraz ekmek doğradım. Ama dur dur dur. Ekmekleri şunları verelim. Şöyle göstereyim. Bir tane böyle sirkemiz var. Elma sirkesi. Bunu da arkadaşlar şu sulara koyacağız. Gel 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 gel. Şimdi yem siparişi verdim arkadaşlar. Onlar da bir saate gelecekmiş sanırım. Yumurta yemi siparişi verdim. Dur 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 dur. Şöyle yiyin. Yamyamlara bak. Kazlar gel kazlar. Palet yemi aldım. Nereden baksan 450 var mıdır? Şu an tam olarak fiyatını bilmiyorum. Geldiği zaman artık soracağız. Şşt, bağırma lan. Bağırma. Gel gel gel. Şöyle şunları dökelim buraya. Bismillah. Hayvanlarımız yesin. Güvercine saralım. Buğdayımız çok az kaldı. O yüzden arkadaşlar şimdi yumurta yemine geçtik. Ördek ses çıkartıyor. Gel gel. Yeni güvercinlerimizi onları size göstereceğim. Yani 2 hafta arkadaşlar bayağı bir gelişme mi diyelim, değişiklik mi diyelim. Şöyle arkadaşlar bir tane siyah güvercinimiz geldi. Ondan sonra içeride bir tane bir de posta geldi. Postaları ayırdık. Dur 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 dur. İşte burada arkadaşlar 3 tane posta var. Şu mu gelmişti acaba? Postalarımız birbirine benziyor ki. Anlayamıyoruz. Bakın yemleri var. Sularını değiştireceğiz. 3 tane arkadaşlar şu an burada postamız var. Diğer posta nerede? Bir tane daha da var galiba. Posta mı ne yapsak ya? Çok burada arkadaşlar karışık güvercinler var. Yerlisi olsun, Mardin'i olsun, bilmem ne olsun. Çok güvercin var. Yavaştan yağmur da başlıyor. Şu tavuklarımıza bir sirke su karıştırıp verelim. Aldığımız arkadaşlar hep bayağı iyi ya. Diğer ataran biraz daha minyon tipli ama iyi. Bu sene o bayağı bir grup olur. Bunları ekmek alıştığımız iyi oldu ha. Vallahi bak. Nasıl çatır yiyorlar. Yiyin aferin. Şimdi arkadaşlar şu karışımı yapalım şurada hemen. Yağmur başladı. Ya ben size arkadaşlar çok güzel içerikler çekeceğim de telefonla olmuyor. Vallahi mesela yaptığım işi çekmeye çalışacağım. Bilmem halı saha maçlarına gidiyorum. Günlük işlerimi size çekerim ama telefonla olmuyor. Dün mesela halı saha maçına gittik. Çok isterim size çekmek ama olmuyor.
Şöyle arkadaşlar. Döktük, tamam. Yağmur başladı be. Bakın şimdi böyle zor oluyor. Bu sirke suyu ben genelde arkadaşlar kış aylarında kullanıyorum. Yazında kullanıyorum ama fazla aşırı kullanmıyorum. Bak üstümüz bak bak. Şu başlamış pozisyon ya. De battı. 5 diyor arkadaşlar. 5-6 böyle kapak atsa yeterli. Ben biraz fazla atma düşünüyorum. Atacağım da. Zaten az var. Az getirdim. Ya az dedim yani. Baksana ya işte. Batıyor arkadaşlar. Şuradan hem güvercinler içebilir hem tavuk da içebilir. Sıkıntı olmaz. Hayvanların vücudu arkadaşlar bayağı bir rahatlatıyor. Sindirim organlarını falan iyi çalıştırıyor yani. Haftaya da artık bunlara sarımsak soğan yaparız veya su karıştırırız. Suyun içinde arkadaşlar mesela bekletip de veriyoruz ya, onlardan yaparız. Yani bu kış aylarında böyle artık yapacağız. Hava şu an çok soğuk değil ama yağmurlu. Tavuklarımızı size için salacağım. Normalde şimdi salmayı düşünmüyordum. Bu suyu oradan kaldırayım artık. Onları içsinler bir. Şunu şöyle dökelim. Lan şimdi istiyorsun neyse iç. İç iç iç. Su şöyle koyalım. Tamamdır. Baksana ekmeği sürdüler. Pek ekmek kalmadı. Şunları arkadaşlar biraz ekmek doğrayayım ben. Şu kapıyı da kapatayım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi. Kazlar. Bak ufak ekmekleri de güvercinlerimiz yiyor. Yani her şeyinden hayvanlar faydalanıyor. Yavrular durun yiyin böyle. Doymuyorsunuz ha. Siz niye böyle oldunuz ha? Baksana kazlar arkadaşlar kuşlarını şişirdiler ekmekle. Yılbaşında arkadaşlar satabilsem şu erkekleri satacağım. Erkeklerden 5 tane var. Bir tane bıraksak yeter bize. Bir tanesini eniştemlere keseceğim. Eniştemlerle beraber yiyeceğiz. Bakın bunlar eş işler demek belli. Şu kafasına bakın anlayacaksınız. Yolmuşlar. Bir de üstünde. Üstü bayağı kirlenmiş. Sen ne yemiyorsun Çaki? Bu yavruların arkadaşlar bir tanesini kendime bırakacağım. Şunu mu şunu mu bırakayım kararsız kaldım. Bu siyah beyaz Ahmet arkadaşlar almaktan vazgeçti. Bu bize kalacak. Ama seçeceğim içinden birini. Ya yavruları sahiplendirdik. Aa, yapmayın lan şimdi ceza meza yeriz arkadaşlar. İşte hayır hayır gel. Hayır hayır sakin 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 sakin. Sakin.
Diyorum öyle şeyler olmaz artık. Hint'i arkadaşlar mesela kafa kafaya böyle birbirine şey yapar gibi olacaklar ya. Onu hayatta mesela paylaşacağım, çekmeyeceğim. Hayatta yani artık yok. İyi izleniyor ama hiç kendimi zor sokamam. Çocuklar şu yemekte bitirin, tavukları salın. Ya şimdi sağlam ya. Vallahi arkadaşlar milletin tavukları kışın ağacın üstünde yatıyorlar, kalıyorlar. Hiç sıkıntı olmuyor. Bizim hayvanlarımız mesela şu an çok şükür bu sene sıkıntı olmadı da genelde olduğu için ondan bahsediyorum. Hastalık hastalık kapıyorlardı. Ama şu an arkadaşlar hayvanların başları bakın. Baksana cin gibiler. Bak, şunlara bak, şunlara, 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 şunlara. Gel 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 gel. Baksana orta kaçtılar. Yam yamlar size ekmekler iyi yine de. Bizim o misafir tavuklarımız nerede? Misafir dedim artık bizim. Aziz getirmiş. Bir tanesi orada, o da orada, orada tamam. Çocuklar aç çıkın siz dışarı. Hadi çıkın. Çıkın, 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 çıkın. Çıkın. Kış, kış, kış. Lohman getirmiş, Ataks getirmiş. Hint getirmiş. Hadi kızım. İn, in, in. Gel, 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 gel. Aferin hadi. Hadi git. Girme, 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 girme. Çıkın. Çıkın. Kapıyı kapatayım mı? Girmesinler içeri. Ama şu kapıyı da kapatalım. Kış, kış, kış. Hadi gidin. Bir şey yanmış kokuyor ya. Bak geldi, bak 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 nasıl kendini sevdiriyor var ya bu. Bunu bir görseniz. Ne oldu? Ne oldu kudur, ne oldu? Sen saldırgan olacak mı? He? Tamam kudurma hadi çıkın. Hadi çıkın. Oo, tava şeye saldırıyor. Hadi çıkın lan, bunlar niye böyle yapıyor? Hadi kızlar, hadi kızlar, hadi kızlar, hadi kızlar, hadi kızlar, hadi kızlar. Bana vuracak. Şunları çıkartalım. Hint kaçmıyor fazla. Evet arkadaşlar Hintimiz bu. Şöyle göstereyim. Oh! Yapmayın oğlum ya. Hayır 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 hayır. <laughs> Şunlara bak, yemem bunlar la. Maşallah arkadaşlar Hint'i göstereyim öyle. Hint bayağı yani kalite diyebiliriz. Boy posu yerinde. Bizim Hint horozumuz da gene karnı doyurmaya çalışsın. Hiç tavuklarla ilgisi yok hayvanın ya. Nerede benim eski horozlarım, Hintlerim nerede ya? Vallahi hiçbir onu... Bak şimdi oraya girdiler. İlk aldığımda arkadaşlar karantinada kalsın diye aldığımız zaman buraya koymuştuk.
Bunlar takılsın. Size şu horozlarımızı göstereyim. Fake horozlarımız bakın ne hale geldiler. Bak, bak abiler, bakın bakın bak. Bak. Ne güzel olmuş değil mi? Şu lomana bir tanesi getirelim buraya. Bakalım horozluk nasıl taslıyor mu? Ataksın mı oğlum? Ataksın gel. Gel Tas gel gel. Kursana boş senin ha. Birazdan doğacağız. Ne oldu? Ne olacak, ne oldu? Çocuklar horoz. Horozlar bakayım. Baba oraya nereye girdiler? Gel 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 gel. Şşt. Ha alışın buraya ya. Horozlar fark etmedi ki. Çünkü bizim bir tane diğer siyah takım var ya. Lohman da var. O yüzden fark etmedi bile. Bir tane köy tavuğumuz kaldı şu an tüyde. İnşallah bu sene orada gurk olacak. Size ekmek vereyim mi? Tamam gelin size ekmek verelim. Şimdi bunları arkadaşlar buğday vermeyeceğim. Yumurta yemeği ağırlıklı vermeyi düşünüyorum. Artık yavaştan başlasınlar yumurtaya. Çocuklar ben şimdi nasıl doğuracağım? Böyle yiyebilecek misiniz? Bunu doğramam lazım arkadaşlar. Zor oluyor be. Bismillah. Ulan elbette karnınızı doyurdunuz hey. Fazla vermeyeyim dedim ama size ama. Olsun böyle o zaman kuru kuru verelim. Satmayalım. Baksana şuna. Horoz horoz. Yiğit'e bak. Hiç. Doyursun karnını o. Artık arkadaşlar yani bir like atarsınız herhalde be. Vallahi. Uzun zamandır video paylaşmadık. Artık herhalde bir like atarsınız. Yeni izleyen arkadaşlarımız abone olursa çok seviniriz. Oğlum yavrular siz doymadınız la. Şuna bak şuna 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 bak şuna. Patisini koymuş ayağımın üstüne. Ayakkabının. Cengiz sen bugün yedin mi bir şey? Biraz o tavukları verelim. Oh, her yerim ağrıyor ne ya. Dün arkadaşlar maçta kıran kıran bir halı saha maçı geçirdik. Vallahi her yerim ağrıyor. Yani varsa tekrar da oturan beni izleyip de top oynayan arkadaşlar gelsin. Takım çıkaramaz arkadaşlar, hemen çıkar. Yaparız maçımızı. Çocuklar gelin siz de yiyin. Siz sirke su verdik mi? Tamam size de sirke su vereceğiz. Hadi gel. Hadi gel.
Sizin sanki biraz yaşınız var mı? Bana mı öyle geliyor? Hint tamam genç. Bunlar bir yaşından fazla. Gel. Şimdi bunları arkadaşlar ekmeği doğrayayım vereyim. Biraz sonra gelelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.